Arkadaşlar, yep ilk videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile bilgilendirme videosu yapıyoruz. Haydi uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, gerçekten tarihi bir etkinlik geldi. Hepiniz biliyorsunuz. Gerçekten harika bedava ödüller var. Evet, gördüğünüz gibi bu kısmı, evet, her gün bu kısmı oynayacaksınız arkadaşlar. Buradan size elli bir bin beş yüz elli iki bin arası puan gelecek. İsterseniz bunu yapın, isterseniz yapmayın. Ama bence yapmayın. Önemli değil. Her gün bir reklam izleyin. yüz yirmi bin coins her gün verebilirsiniz. Vermenize gerek olmasa bile ara sıra verin. Neden? Çünkü yüz yirmi bir coins, yüz yirmi bin coins verseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz bence. Yani burada kolay maçlar var. Bunları, bu kolay maçları her gün oynayarak gerçekten harika bedava ödüller kazanabilirsiniz. Her gün buradan size bin üç yüz falan puan gelecek. İşte bu bonus maçı isterseniz oynayabilirsiniz ama bence oynamaya gerek yok diye düşünüyorum. Burada Premier Lig, Bundesliga, La Liga, Serie A, Lig bir ve diğer takımlar var. Ama bence Premier Lig'den ilerleyin. Siz kartınıza bağlı bir ilerleme yaparsınız. Ama bence şöyle yapmanız daha iyi. Puanınızı biriktirin, biriktirin. Etkinliğin son gününe yakın harcayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada böyle bölümler var. Ee, burada yüz beşlik Areola, yüz beşlik Tomiyasu, yüz dokuzluk Sancho, yüz dokuzluk Saul bedava. Gerçekten dereceleri de müthiş, genleri de müthiş, değerleri de bence harika. Gördüğünüz gibi Saul'den mesela beş yüz Premier Lig sözleşmesi geliyor. Sancho'dan da aynı şekilde beş yüz Premier Lig sözleşmesi geliyor. Bu Premier Lig sözleşmeleriyle burada gördüğünüz yüz on bir Sancho, yüz on bir Grealish ile yüz on, yüz on Lukaku bedava. Cevherinizi biriktirin. Varını da bedavaya almaya çalışın. Eğer kullanacaksanız tabii ki. Yoksa boş boşuna e, cevher yatırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ama bence cevher yatırıp varını da alabilirsiniz. Kartınıza bağlı. E, burası böyleydi. Premier Lig'den ilerlemenizi bence daha iyi olur. Cantona bedava ve Messi ya da Ronaldo bedava. Eğer satacaksanız Messi alın ama satmayacaksanız Cristiano da Ronaldo tabii ki. Bence Ronaldo'yu alıp satmadan kullanın. Neden? Çünkü on yedi derecesi var. Gerçekten oyunda harika kafa vuruyor. yüz on üçlü Cristiano Ronaldo bedava. yüz dörtlü Cantona bedava. yüz on yedi Luis Figo tabii ki de bedava değil. Ancak o da bedava olmasın artık. O da bedava olsaydı bence güzel olmazdı. Gerçekten E A harika bir etkinlik getirdi. E A buradan saygılarımı sunuyorum. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Burada gördüğünüz gibi Konate bedava gibi bir şey. Bu Konate eğer on dört derecesi var, bence alın. Ee, Konate bence çok iyi. Ben aldım.
Ee, bedava iki üç milyon coins verin, alın. Yedek oyuncularınızla da alabilirsiniz eğer yedek oyuncularınız varsa. Konate'yi alın. Fazla bir şey istemiyor. Ee, Ultimate transfer puanı da alın. Ultimate transfer puanı. Buradan bir tane açıyorsunuz. Burada burada yüz gösteriyor ama burayı beş yüze çıkardılar. Yani yüz on bir Grealish ile yüz on Lukaku bedava. Grealish'ten üç yüz tane, Lukaku'dan iki yüz tane geliyor. Toplamda beş yüz tane. beş yüz tane bir tane açılıyor. Burada yüz tane olduğuna bakmayın. FIFA sonradan değiştirdi onu. Saçma olurdu. beş tane yüz on üç bedava olması. Bir tane uygun. Etkinliği her gün oynayın ana kısmı. Ee, burada bir tane yüz on üçlük on sekiz derece, yüz on üç artı on sekiz derecelik bir oyuncu bedava arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Eğer her şeyi bedavaya dağıtıyor. Luis Figo hariç. Burada Antonio var yüz yedilik. Bence almayın. Çünkü Lukaku gelecek, Ronaldo gelecek, gelecek de gelecek. Ee, burada güzel oyuncular var. Çığlık. Buraları geçelim. Ee, buraları gelince değerlendirebiliriz. Burada her gün bir tane veriyor. Her gün buradan bir tane açın. Ee, bir tane açın ve buradan ilerleyin. Burada Cruyff yüz on altılık Cruyff bedava. yüz on altılık Cruyff bedava. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Cruyff bedava. İlerleyelim. Ee, burada büyük transfer bileti var. Buradan size bin, iki bin, üç bin büyük transfer puanları, sonbahar fişleri, antrenman X P'si, beceriler, coinsler, her şey geliyor arkadaşlar A'dan Z'ye. Dediğim gibi burayı oynamayı unutmayın. Ara sıra sonbahar enerjisi alın. Reklamları her gün izleyin. Eğer reklamları izleyemiyorsanız ben size bir taktik göstereceğim. Merak etmeyin. Ee, devam edelim. Dediğim gibi burada büyük transfer puanları var. Derece parçaları, beceri, her şey var. Bunları almayı unutmayın. Ee, bu kadardı. Buradan her gün bir tane açıyorsunuz. Orada o yıldız biletini yaparak da her gün açıyorsunuz. Ee, burada birçok oyuncu çıkarabilirsiniz. İlk açtığınız paket en şanslı pakettir. Bunu da unutmayın derim. Dediğim gibi buradan da transfer puanları, coinsler, antrenman X P'si, her şey geliyor. Messi ya da Ronaldo, ikisinden birisi bedava. Cantona bedava. Daha ne olsun? E daha ne yapsın arkadaşlar? Premier Lig'den ilerleyeyim bence. La Liga'da böyle. La Liga'da güzel. Ee, böyle doksan sekiz oyuncuları en son falan alırsınız. Burada da güzel oyuncular var yine. Arkadaşlar bu kadardı. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelecek. İlk videomuza görüşürüz.